Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Cumartesi bugün işe gitmeyen arkadaşlar olur diyerekten bugün de bir yayın yapayım dedim. Anday'ın kitabından bir sayfa açtım. Yemin, ant, ahit, söz. Aslında bilmeden yıllarca çevreye, Allah'a, insanlara, eşimize, anne babamıza hep sözler vermişizdir. Birçok üzerimizde söz vardır. Bu sözler bizde birikir. Yani bu sözlerin temizlenmesi lazım, iptal edilmesi lazım. Yani 296. sayfada yemin, ant, söz, ahit. Yani diyor ki insanların sıkıştıklarında söyledikleri sözler. Yemin, ant ve ahitler birer duvar ve engeldir ilerlememizde. Mutlaka iptal edilmeleri gerekir. Evet, aşağıda yer alan iptal çalışmaları yapılabilir. Yani ve altında da iptal çalışması için ve iki sayfalık çok güzel bir çalışma yapmışlar. Yani <clears throat> bütün alem yani aslında sen çocukken bile verdiğin sözler senin bu alanda senin ilerlemeni engeller. Yani mesela geçinemeyen bir evde karı koca eğer çocuk bunları seyredip de işte anne baba ben büyüyünce evlenmeyeceğim dediğinde o söz bozulmadıkça o çocuk evde kalır. O çocuk evlenemez. Hani burada ya aman canım ufacık çocuğun verdiği, hayır. Benim 3 yaşında verdiğim bir söz benim 30 yılıma mal olmuştur. Yani bunları hep deneyimleyerek anlatıyorum yani. Hani iptal edinceye kadar o hayatımda o bir adımı atamamışımdır yani. Bir sürü insana söz veriyoruz. O yüzden mesela işte şu işim olsun şöyle yapacağım, kurban keseceğim, şu kadar insana işte yemek vereceğim veya işte fakire fukaraya şunu yapacağım. Bunların hepsi yapılmadığı zaman mutlaka önünüzde engel olarak, ilerlemenizde mutlaka engel olarak karşınıza çıkar.
Bir de cümle şöyledir yani. Allah'ım bir tek isteğim var. Şu dertten bir kurtulayım. O tek istek hiçbir zaman bitmez. Sürekli ne olur Allah'ım seni ben yani bir tek sen beni bu dertten kurtar, başka bir şey istemiyorum. Bu kelimede hep bir tek kelimesini kullandığımız için sürekli o tek ortadan kalkar ama bir olay daha gerçekleştiğinde yine deriz ki Allah'ım şu sıkıntımı kaldır ne olur, tek istediğim, tek istediğim dediğinde yine diğer isteklerini ya da diğer yemin ant ahitlerini ortadan kaldırmıyor. Yani <clears throat> sistem seninle başlar, seninle gelişir, seninle çalışır. Senden ayrı bir sistem yoktur. Yani, mesela işte tohumdan ağaca, tohumdan ağaca nasıl bir yolculuk vardır? Dört büyük melek sende gizlidir. Hani aşk hikayesi ve dual sistem, insanüstü varlıklar, yani yaşam enerjisi, Kabe'nin sırrı, neden İsa çarmıha gerilmiş? İnsanlar neden Kabe'nin küpün etrafında dolanıp duruyorlar? Biz göğün kafesi, anka kuşu. Hepsini tek bir kitapta toplamışız. Bütün soruların cevapları bunun içinde, Andayım kitabın içinde var. Kitapyurdu.com'dan rahatlıkla alabilirsiniz. Arkadaşlar, dışarıda kimse yok. Yani bütün erenler, evliyalar, velilerin söyledikleri tek şey vardır. Yani bir sen var, senden içeride, o seni ara. Demek içerideki benliğimizi aramamız, içerideki hakikatimizi aramamız bu dünyaya gelişimiz ve yaratılışımızın gayesi. Ben dışarıda ararsam kendimi dışarıda kalırım. Ama her şeyi içeride aramam gerekiyor. İçeride kendimi aramam, kendimi tanımam gerekiyor. Evet, bugün cumartesi, sohbeti çok fazla Avrupa'ya da kitapyurdu.com'dan Avrupa yazdığınız zaman geliyor. Azerbaycan'a gidiyor. Almanya'ya giden birçok kitap var. Arkadaşlarımız kitabımızı aldık diyor. Biraz geç geliyor. Almanya'ya falan yani bir ayla 20 gün arasında değişiyor. Kitap okumaya gayret edin arkadaşlar. Hani evet, kitap yurdundan dünyanın her yerine gidiyor diyor. Evet, doğru. Sorduk zaten.
Artı bir şey istemiyorlar. Yani biz göndermeye kalktık, 1500 lira kargo parası tuttu. Yani ama kitap yurdu gönderdiği zaman ödemesini kendileri yapıyor zaten. Böyle bir sıkıntı olmuyor. Arkadaşlar, oturup bugüne kadar kimlere söz verdiyseniz, kimler için, bunun en önemli özelliği de mesela nikah kıyma dediğimiz, yani <clears throat> insanların hayatına kıydıkları nikahı işte ömür boyunca sırtınızda taşıdığınız bir şeydir yani. Hani işte imam nikahı, yok efendim dini nikah, yok resmi nikah, belediye nikahı. Yani seni öyle bir zor şartlar altına sokarlar ki sen hani o verdiğin sözlerin altından kalkamazsın. Ömür boyu ve hayatın boyunca da onu çekersin. Yani <clears throat> birçok insana artık işte senden başkasını sevmeyeceğim, sadece seni seveceğim, söz veriyorum falan deriz. Ondan sonra geçinemeyiz, o sözü unuturuz ve bir bakarsınız ki başka birine aşık olursunuz ama ulaşamazsınız. Neden? Öbür sözü bozmadığınız için. Yani burada nikahın bozmasını yani işte İslamiyet'te kolaylaştıran bir şey vardır. Yani işte boşum, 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 üç defa boşum deyince nikah düşer. Siz hayatınız boyunca eşinizle kavga ettiğiniz her zaman zaten nikah düşüyor. Yeniden boşum demenize gerek yok. Siz öfkelendiniz, kızdınız ve onu hayatınızdan, kalbinizden istemediğiniz zaman sizde o nikah zaten düşüyor. Her defasında yani eğer kavga ettiniz, küstünüz, mutlaka nikahı yani sözü ve yemini yeniden mutlaka yerine getirmek zorundasınız. Yoksa nikahsız beraberliğiniz devam eder. Yani demek ki bütün sözler, yeminler, ahitler sizinle başlar, sizinle biter. Yani başkalarının yazdığı, çizdiği, okuduğu dualar, bilmem neler filan size hiçbir şey yapmaz. Senin nikahın kalbinde kıyılır ve kalbinde fesolur. Yani demek ki insanlar yani böyle sahte, yalan, dolan, yani işte <clears throat> bunları hep zora sokmak için yapılmış çalışmalardır. Mesela Hristiyanlarda resmi nikah olsun, hepsi de mesela kilisede nikah kıyılır, rahip kıyar. O arada rahip kıydığı andan itibaren de evlilik cüzdanı orada verilir. Yani resmi nikahta, yani ayrıca bir daha resmi nikah kıyılmaz. Yani İnsanlar işte alkışlarlar falan filan. Yani bizim nikahlarımız o kadar bozuldu ki mesela geçmiş zamanda 1400 sene evvelki Kur'an'a göre mihir denilen bir şey vardır. Yani nikahta. Mihir neydi? Yani işte sana ben şu kadar para ödeyeceğim, benimle evlenir misin? Yani başlık parasını hani kadına teklif ediyorsun. Yani diyorsun ki işte 10 bin lira sana ödemeyi sen de kabul ediyor musun? Tamam diyorsun. İmam diyor ki bak 10 bin lira vereceksin ha eşine diyor. Tamam falan filan. Bunların hepsi de inanılmaz yani alım satım gibi, yani şirket kurma gibi, pazarlık yapma gibi hani evet. Yani işte kitapta bunların hepsini anlatıyorum. Yani bu kitapta verdiğiniz sözlerden nasıl kurtulursunuz? Yani yaşamınızı nasıl düzene sokarsınız? Yani size bugüne kadar nasıl kandırdılar ve aldattılar? Yani sizin hayatınızı nasıl mahvettiler? Bu kitap seni nasıl bir varlık içinde yaşadığını gösteren çok basit, herkesin okuyabileceği, herkesin anlayabileceği kısa kısa, yani öldükten sonra bir sırat köprüsü yok. Sırat köprüsü sende gizlidir. Burada yazıyor. Sırat köprüsü sende gizlidir. Yani demek ki biz öldükten sonra bir köprüden geçmiyormuşuz. Köprü de bizdeymiş, ahiret de bizdeymiş, cennet, cehennem de bizdeymiş. Bir sen var, senden içeride, o seni ara. Eğer sen kendini aramazsan, seni başkaları arar, bulur, yutar. Yani evet, bugün cumartesi, çok uzun anlatmamıza gerek yok. Yani her şey mükemmel ve yolunda. Her an saniye saniye yaratılan bir alemdeyiz. Kur'an'da diyor sizi her an yaratıyorum. Her an yaratılıyorsak, her an yaratımın içindeysek o zaman şuna dikkat edeceğiz. Güzel şeyler yaratacağız. Güzel olayların, güzel duygu ve düşüncelerin hayatınızın ben yaratıyorum. Başıma ne geliyorsa benden kaynaklanıyor. Başıma gelen olayların hepsi benim duygu ve düşüncelerimden bu hayata project oluyor. Yani yansıyor diyerekten bundan sonra diyeceğiz ki biz Artık hayatımızı güzel şeylerle, an beni anayım seni ayeti var. Yani orada neyi anarsan o da seni anar. Kötüyü anarsan kötü de seni anar. Hani işte kayınvalideni sürekli konuşursan kayınvaliden de seni sürekli rahatsız eder ve etrafa seni şikayet eder. Eğer eşinden rahatsızsan sürekli eşini sağa sola anlatır, annene anlatır, babana anlatır, insan, arkadaşlarına anlatırsan eşin seni rahatsız etmeye devam eder. Yani işte hocam eşim beni dövüyor. Yani bana anlatıyorsun. Akşam gelir bir daha döver seni. Yani an beni, anayım seni ayetinde. Yani hiçbir zaman şikayet olmayacak. Yani kimseye etmeyeceksin şikayet. Yani her şey senin yaratımın olduğunu zaman içerisinde öğreneceksin. Mutlu ve sağlıklı olalım, huzurlu ve güçlü olalım, varlıklı ve zengin olalım. Kendimizi, Rabbimizi bilenlerden olalım. İç ve dış olumsuzluklardan uzak olalım. Sevgi içerisinde, sevinç içerisinde kendimizle ilgilenen, kendimize göz kulak olanlardan olalım. Hayatı en güzel şekilde Kur'anlardan, Kerimlerden, anı kur Kerim, Kur'an-ı Kerimlerden olalım. Kur'an-ı Kerim bizim içimizde, yani Muhammed içimizde, KDV'si de içinde. Yani her şey içimizde. Dışarıda hiçbir şey yok. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Cumartesi bugün, fazla vaktinizi almayayım.